Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Geçenlerde bir yayın yaptım ve dedim ki iktidar da CHP realitesini tanımanın eşiğinde. Eşiğinde dedim ama yine de bir belirsizlik olduğunu e, vurgulamıştım. Erdoğan'ın kolay kolay pes etmeme ihtimalinden de bahsetmiştim. Dün yaşadıklarımız, İstanbul'da özellikle yaşadıklarımız, ee, sorunun bir başka boyutuna e, dikkat çekti. O da kayyumların e, hala CHP realitesini kabul etmemeye çalışmaları, bir direnç göstermeleri. Dün kongreye e, ben de gittim, arkadaşımız Göksel'le birlikte gittik. E, normalde şöyle bir şey olması bekleniyor, tek adaylı bir kongre. CHP bunu mecburen yapıyor. İşte Özgür Çelik aday olacak, e, delegeler oy verecek, olacak, bitecek. 11'de başlaması söz konusuydu herhalde. 1'e kadar bitecek bir kongre izleriz diye düşündük. Fakat biz salona girdikten kısa bir süre sonra bir bilgi geldi. Orada da İstanbul 45. Asli Hukuk Mahkemesi'nin daha önce aldığı tedbir kararı gereğince bu kongrenin yapılmaması gerektiğini söylüyor. Ve bunu kime söylüyor? Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'na ve İstanbul Valiliği'ne. Şimdi o Beşiktaş'ta Süleyman Seba Kültür Merkezi'nde toplanıyordu kongre. Zaten oraya giriş bir acayip bir karışık bir yer ve çok sayıda polis vardı. Zaten CHP'nin etrafında artık hep böyle çok sayıda polis var, onu biliyoruz. Ee, ama polisler böyle bir şey, gergin değillerdi, rahat rahat duruyorlardı. Fakat bu olay e, patlak verince işkillenmemek elde değildi. Yani o mahkemenin kararına göre pekala polis gelip dağılın burada, bu yaptığınız yasa dışı diyebilirdi. Demedi, çok şükür demedi. Ama pekala bunu diyebilirdi. Sonra benim erken çıkmam gerekiyordu ama bir tarafta da aklımda bu var. Orada CHP'lilerle, Özgür Çelik'le ve başka CHP'lilerle konuştum. Ne olacak yapabilecek misiniz diye. Bana çok net bir şekilde şunu söylediler. Delegelerin yarıdan bir fazlası eğer burada mevcutsa kongre açılır ve açıldıktan sonra kongre kesinlikle iptal edilemez dediler ve Sonra da e, CHP e, Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın yeterli çoğunluğun olduğunu söyleyerek kongre açılmıştır dedi. Artık kongre engellenmez, engellenemez diye düşünürken e, ben ayrıldım ama hep aklım orada, uzaktan takip ediyorum. Ve bir baktık ki o e, şikayetçiler CHP'nin İstanbul'daki bir önceki kongresini, İptal için başvuranlar ve 45. Asliye Hukuk'tan o tedbir kararını alanların avukatı Cevahir Kılıç bir kadın avukat. O yanında bir icra heyetiyle birlikte gelip kapıda bu kongreyi yapamazsınız diyorlar ve kongreyi iptal etmeye çalışıyorlar. Şimdi iptal ettirirlerse ellerine ne geçecek açıkçası kestirmek mümkün değil. Kapıya gelip zaten öncesinde mahkemeye, valiliğe başvurmuşlar ve pekala oraya polis de kongre demin söylediğim gibi iptal edebilirdi. O da olabilirdi. A, o da olmadı. Neyse geliyorlar kapıda ve kongrenin yapılmasını engellemek istiyorlar. Diyelim ki kongrenin yapılması engellendi. Ne olacak? kim gelecek? Kayyumlar mı gelecek? Zaten kayyumlar Gürsel Tekin ve yanında kalan iki kişi biz bu işi yapıyoruz diyorlar ama ne iş yaptıklarını bilmiyoruz ve biliyorsunuz ki adım adım onlara yönelik bir ilgi kalmadı. Kimde kalmadı? İktidarda bile kalmadı. İktidar medyası artık bunu önemsemiyor. Gürsel Tekin ne diyor, ne yapıyor? önemsemiyor. Oradan umudunu kesmiş durumdalar. Yani CHP'yi içeriden ele geçirmek ya da içeriden bölme çabasının sonuç vermeyeceğini artık birçok iktidar sözcüsü açık açık söylüyor. Ve kime karşı söylüyor? Hala CHP'de tırnak içinde yargı yoluyla özgür özel yönetiminin saf dışı bırakılacağını düşünenlere karşı bunu söylüyorlar. E artık pes etmişlerdir diyorsunuz ama pes etmedikleri anlaşılıyor ve işte bugün kapıda o kişiler ısrarla işte bunu yapamazsınız diyorlar. Avukat Cevahir Kılıç aynı zamanda bir CHP delegesi onun da bir CHP delegesi olduğunu biliyoruz ama kendisi şikayetçi olarak dahil değil şikayetçi Özlem soyadını şimdi unuttum o e, delegenin adına e, vekaleten bu işi kovalıyor ama CHP kaynaklarından edindiğim bilgiye göre esas bu olayı e, düzenleyen bütün bu süreci doğrudan Gürsel Tekin ve arkadaşlarıyla birlikte herhalde yapan kişi geldiler kapıya dayandılar ve sonra ne oldu? Yüksek Seçim Kurulu bir kere daha devreye girdi. Daha önce girmişti ve İstanbul Kongresi'nin yapılmasının, olağanüstü kongrenin yapılmasının önünde bir engel olmadığını zaten belirtmişti. Asli Hukuk Mahkemesi İstanbul'da buna rağmen, YSK'ya rağmen bu dünkü bu şeyi yaptı. Ondan sonra saat dün bir buçukta YSK olağanüstü toplandı ve kısa bir açıklamayla tekrar ettiler böyle bir şey olmaz, bu kongre yapılır dediler ve bu kişiler orayı terk edip gittiler. Niçin yaptılar, ellerine ne geçti? Yani burada açıkçası bunlar sonuçta dönüp dolaşıp CHP'ye yarıyor. Yani bir yerden sonra bu kişiler CHP içi kavga, şu bu, kimse böyle bakmıyor artık. Ne diye düşünülüyor? Devlet, iktidar, yargı eliyle CHP içerisindeki bir takım kişileri de yanına katarak, işbirlikçi yaparak CHP'yi zora sokmaya çalışıyor. Ama olmadı işte. Olağanüstü kurultay oldu. Şimdi olağanüstü İstanbul Kongresi oldu. Ve CHP de özgür özel yönetimi giderek daha güçleniyor. Normal şartlarda dünkü kongrede Normal bir şekilde olsaydı bir önceki İstanbul Kongresi gibi birden fazla aday çıkabilirdi ve Özgür Çelik şimdi dünkü kongrede geçerli oyların tümünü alarak seçildi. Böyle bir şansı olamayacaktı. Çünkü bir önceki kongrede kıran kırana bir yarış vardı ama geçen süre içerisinde CHP içindeki tartışmaları iktidar yargısı eliyle çıkamadıkları sandıktan çıkmaya çalışanlar öyle bir şey yaptılar ki kendileri her geçen gün etkileri azalıyor. Şimdi mesela bunu daha İstanbul ölçeğinde daha genelleye yayalım Türkiye çapında Kemal Kılıçdaroğlu'nun olağan kongrede aday olması için toplanan imza sayısı öyle fazlaydı ki o imzayı veren herkes delegeler oy verseydi Kılıçdaroğlu kazanıyordu ama öyle olmadı. Kaybetti ama ikinci tıra kalıp kaybetti. Aradan geçen süre içerisinde Kılıçdaroğlu'nun CHP içerisinde yenilgiyi kabul etmemesi ve bir şekilde ofis açarak, şunu yaparak, bunu yaparak ve açılan davadan, mutlak butlan davasına da e, göreve hazır olduğu mesajları vererek Kılıçdaroğlu'nun etkisi her geçen gün azaldı. Birçok isim biliyorum. CHP'de milletvekili yönetici olan Kılıçdaroğlu'yla beraber olduklarını biliyorum. Kongre sürecinde birlikte olduklarını biliyorum ama sonra çok net bir şekilde koptular ve koptuklarını alenen gösterdiler. Hala tabii ki Kılıçdaroğlu ile beraber olan milletvekilleri var. Ee, bir takım parti yöneticileri hala var ama kıyaslanamayacak ölçüde azlar. Giderek eriyorlar. Çünkü burada yanlış bir şey yaptılar baştan itibaren. Parti içerisindeki tartışmayı, muhalefeti iktidar üzerinden, iktidarı arkalarına alarak yapmaya çalıştılar ve Sonuçta öyle bir şey oldu ki 31 Mart seçimlerinden zaferle çıkan ve çok güçlenen CHP 19 Mart darbesinin ardından yine güçlenerek çıktı. Bir de üstüne parti içerisindeki kişilerin iktidarla birlikte yapmaya çalıştıkları ve ona gösterdiği direnç sonuçta çok şaşırtıcı, hala şaşırtıcı. Yani ben hala şaşırıyorum. Bütün bu badireleri CHP atlattı ve atlattıkça daha da güçlendi. Ve güçlendikçe de karşısında kendisine yönelik saldırıları yapanlar ya da bu saldırıya dair olanlar etkisini kaybetti. Yani şöyle söyleyelim, çok açık. Eğer bir yıl önce ya da bütün bu olaylar yaşanmadan bir kurultay daha olsa ve kılıçdaroğlu yine Özgür Özel'in karşısına çıksa epey bir oy alırdı ama bugün bir kurultay olsun ve Özgür Özel'in karşısına çıksın yani ne alır Gürsel Tekin bir önceki kurultayda olmadı ama kongrede İstanbul'da aday olsaydı Özgür Çelik'in karşısında yarışsaydı ne oy alabilirdi epey bir oy alırdı ama şu anda Gürsel Tekin'in CHP'de herhangi bir göreve sandıktan çıkacak herhangi bir göreve talip olabileceğini sanmıyorum. Zaten ayrıca bir disiplin soruşturması var. E, onun sonucu ne olur? O ayrı bir şey. Ama gittikçe yani iktidarla birlikte CHP yönetimine saldırdıkça kaybediyorlar ve bunu göremiyor olmalarını insan anlayamıyor. Yani bunu işte televizyon programında birlikte program yaptıkları iktidar yanlılığı tescillenmiş kişi diyor ki, ya artık uzatmayın kardeşim. Kabul edin bunu diyor. Bu parti artık özgür özelin partisi. Uğraşmayın daha fazlası kendinize yazık diyor. Ama yine ellerinden geleni dün yaptılar. Ellerinden gelen oymuş ve burada tabii ki YSK'nın da çok net bir şekilde, hızlı ve net bir şekilde bu kadarı da fazla demiş olması olayın başka bir boyutu. Evet, şu CHP realitesini artık kabul etseler, herkes kendileri başta olmak üzere e, bir rahat nefes alsalar hiç fena olmayacak. Ama dediğim gibi hala devam ederler. Muhtemelen bu dün yapılmış olan kongrenin iptali için de dava açacaklar, başvuracaklar. Muhtemelen o da reddedilecek. Tıpkı olağanüstü kurultayı Öncesinde yapılan başvurular reddedilmişti, sonrasında yapılan başvurular reddediliyor. Böyle bir nasıl söyleyeyim umutsuzca yapılan itirazlarla kendilerini giderek eriten bir harekete dönüştüler, bir çevreye dönüştüler. CHP'den kopup bir parti kursalar diyelim ki bugün itibariyle memleket partisinden, daha güçlü olma ihtimalleri bile yok. Onu da söylemiş olayım. Peki itaf kime? Tabii ki dün hayatını kaybeden Claudia Cardinale'ye. Açıkçası benim İtalyan sinemasında kadın oyuncu deyince favorim Sofia Loren. Ama Claudia Cardinale de bizim e, sinema dünyamızda çok önemli bir yeri olan ve özellikle güzelliğiyle bilinen, dünya çapında bilinen bir kadın oyuncu. Çok önemli yönetmenlerle de film çevirdi. Visconti ile, Fellini ile çevirdi. İlk Pembe Panter filminin oyuncusu Amerika'da Black Edwards'la. Ama çok sayıda da hani o tabirle piyasa işi filmler de çevirdi ama her yönüyle adı da bir acayiptir zaten. Claudia Cardinale söylerken bile insan bir acayip oluyor. İz bıraktı, gerçekten iz bıraktı ve 87 yaşında dün hayatını kaybetti. Sofia Loren ondan 4 yaş büyükmüş. ona da bir gün ithaf sırası gelecek ama bugünkü ithaf Claudia Cardinale'ye bize verdiği nasıl diyeyim, kattıkları için kendisine çok teşekkürler, ee, sevgi ve saygıyla anıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler.